Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere çalınan Android telefonlarınızı uzaktan kilitleyebilmeyi, telefonunuzun konumunu bulabilmeyi ve telefonunuzu uzaktan çaldırabilmeyi göstereceğim. İlk olarak ayarlara giriyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Google'a girip buradan güvenlik kısmına giriyoruz. Bu uygulamaları uzaktan yapabilmemiz için buradaki bazı ayarların açık olması gerekiyor. İlk olarak bu cihazın konumunu uzaktan bul ayarı. Bu ayarı aktif etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra uzaktan kilitlemeye ve silmeye izin ver. Bu dosyalarınızı uzaktan ee, Google My Account aracılığıyla silinebilmesini sağlar ve de telefonunuzu uzaktan kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ayarlarınızı yapıyorsunuz. Daha sonra bu işlemlerin nasıl yapıldığını gösteriyorum. my account nokta google nokta com adresinizden, yani Google hesabınızın olduğu adresten arkadaşlar bu işlemleri yapıyorsunuz. Hemen burada aşağı indiğiniz zaman telefonunuzu bulun diye bir seçenek var. Hemen başlıyoruz. Geçerli telefonlarımı gösteriyor arkadaşlar. Şu anki kullandığım telefon General Mobile dört G Dual. Seçiyorum cihazımı. Şifre girmemi istiyor arkadaşlar. Şifremizi girip oturumumuzu açıyoruz Google hesabımızda. Şimdi telefonumun uzaktan zilini çalıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda e, tabi bunu telefondan yapmayacaksınız. Bu şekilde düşünmeyin. E, herhangi bir bilgisayar, e, masaüstü bilgisayar aracılığıyla uzaktan telefonunuzun zilini bu şekilde çaldırabileceksiniz. Hemen zili çaldıra bastığınız zaman evet, telefonu bulmak nasıl olacak? E, telefonu bilmeniz için cihazınızın konumunun açık olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde cihazınızın konumunu tespit edebiliyorsunuz. Şu anda benim konumum açık. Cihazımın konumunu buradan tespit edeceğim. Şu anda cihazımla iletişim kuruyor. Bekliyorum. Evet, şu an bu tespit etme payı var arkadaşlar. Ama şu anda bulduğu yer tamamıyla doğru. Benim konumum tam olarak burası.
Buradan telefonunuzu kilitleyebilir. Bu sağ tarafta gördüğünüz sil butonuyla bütün bilgilerinizi silebilirsiniz. Ya da zilinizi çaldırabilirsiniz. Telefonunuzun konumunu bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. İyi günler. Kendinize iyi bakın.